Geçelim sonra takıma çağıralım. İyi oynuyoruz diye zaten gelirler.
Yapmayın oğlum öyle bir şey, vurun gitsin. Affetmeyin anasını satayım.
İşte abi ben de onu diyorum. İyi oynayalım ki gelsin.
Bak Emo, Emo, Emo bak nereden oynarsan oyna bak. Sürekli shift'le git. Ses verme.
Ben iple gidemem ha.
Tamam.
Git başka söylerler.
Brom, o git başka yerde oyna o zaman. Uzak dur benden. Ben deli olurum, çıldırırım bak.
Abi bir tane
Ses vermeyin.
Hani? Harbi mi?
Burası.
Karşıda şey var. İki kişi var.
Benim
53 canım kaldı.
İndi.
Olduğumuzu çok geç hatırladım.
Dolduruyorum.
Canım 31. Ses can var mı?
Abi ben sıkıştım burada.
Emo helal.
Yük kalmadı ki. Burası.
Ben de
Şuradaydı bak birisi.
Işınlanmış gibi fake.
Spike yerleştirildi. Dolduruyorum. Dolduruyorum. Düşman görüldü.
Helal oğlum. Benim canım low ha.
Bir düşman kaldı.
Orada.
Gidiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay canım birdi, vuramadım çocuğu. Emo ne yapıyorsun oğlum? Eğer onu vuramasaydım seni yok ederdim ha var ya.
Ben de oyuncular gibi zaten.
Helal lan. Oğlum niye ışınlandın lan?
Ya zaten
Geliyor zaten hep.
Yerlerini gösterdik.
O şey mi? Peki onu sürekli kullanabiliyor mu?
Şey, Hani adam vurdukça geliyor.
Aldıkça.
Normal yani.
Ultin mi o senin yani? Onu diyorum.
Yok, O benim ultim şey gibi.
He tamam.
Reyna'nın Azeti ama daha uzun süre.
Tamam anladım.
Abi A'ya biriniz gelseniz ben tek tutamıyorum A'yı.
Çok eğleneceğiz.
Ben de B tekim ya. Cool o Marshall ne yavrum? Karşı takımda iki tane kız var ha bu arada. Burada geldi. B girdi, B kuruyor gene. Onu çok kötü bozacağım, o jeti var ya, mahvedeceğim o çocuğu.
Abi
B mi?
Sanırım.
Teşekkür ederim. Bir saniye çekilsene şey.
Tamam bak.
Tamam mid destek geldi.
Yine vurdu. Beni kaldırsana be Özgür.
Abi bir kişiyi vurmam lazım kaldırmak için. Sage yapma Memo.
A giriyorlar bu arada. Oğlum. Yoru geldi, yoru.
İyi geldi.
Kurdun duvara, duvarı kur.
Duvar.
Kur kaldır, kur kaldır.
Görevin daha bitmedi. Çekilin yolumdan.
Kuruyor, A kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Av başladı.
İyi uykular.
Aşağıda bu arada.
80.
Bir düşman kaldı.
Kısıtlanıyor.
Hele.
Girdin girdin girdik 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 gir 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 gir.
Altta.
Gir tamam gir gir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan öldük. Ananı avradını son dakika bastım ha.
Öldü. Ay.
Oğlum.
Oo, size lazım mıydı?
Reis son abi. Ahmet abi desen atabilir misin?
Hangi desen?
Hangisi varsa Vandal'ın işte.
Silah lazım. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Dolduruyorum.
İki Vandal'a bir Vandal.
Midi sen 2 AWP.
Gelsinler. Beni geçmeyi denesinler.
2 AWP iyi olmaz ama.
Atmıyor ya. Q'yu bile atamıyor. Q'yu
Lan ben ilk başta Emo'ya Phantom aldım. Ben de diyorum niye iki silah istedi Ahmet abi benden.
Bravo cool bravo.
Ben de sıktım ya.
Bay bay.
Bak şu an aldın o.
Yük kalmadı ki.
Abi arkalamaya çalışacağım ama. Son
Nasıl?
Yük kalmadı ki.
Geliyor Deniz abi, çık yap.
Görüş kısıtlanıyor. Bakın şimdi. Yük kalmadı ki.
Spike yerleştirildi.
Lan ne oluyor?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Oldum ya.
Helal lan sana.
Operatör al. Operatör al.
Tutsun tut öyle al.
Deniz lan.
Aşağıda direkt kapının orada olması lazım.
Geçit kapandı.
Değil mi Deniz abi?
İyi denemeydi aptallar.
Bak sağda. Lan alsana.
Silahım yok bende.
Paniğe kapılıyorlar. Nabızların yükselişini
Neyse baba sen oyna, ben
At bakayım.
buradan duyabiliyorum.
Dolduruyorum.
Abi Twitch puan kaldı. Ahmet abi tekrar desene cezimde benden.
Deniz o kadar parayı ne yaptın? Deniz.
Ne?
O kadar parayı ne yapacaksın diyorum.
Ha.
Al.
Cezime saklayacağım kral.
Al al al. Al al. Boşa gidecek paran, o yüzden al diyorum. Ben yeni Özgür aldım.
<laughs>
Senin şeyin olanını
Ahmet abi satsana. Neyse.
satam.
Yok yok başladı
Bir dahaki
Dikkat
satma.
el ben Deniz abiden alırım.
dikkat!
Reis burada.
Reyna ulti bastı bu arada.
Reis Reis.
Lan Reyna oğlum Reyna. Neredeler? Info var mı?
B'ler galiba abi.
Bakıyorum oraya. Kim işaret?
Spike yerleştirildi.
Ben abi ben.
O ne lan?
Baba ne oldu lan? <laughs>
Ahmet abi gel. Ahmet abi göster.
Dolduruyorum.
Sal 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 sal.
Dolduruyorum.
Ahmet abi bana göster.
Titriyecekler. Güle güle. Düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Abi jet geliyor. Abi abi.
Arkada jet.
Dolduruyorum.
Yük kalmadı ki.
Tertemiz.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Ben utandım yani. Dolduruyorum.
Aslanım benim bu oyunu birinci olmak için oynuyoruz, anladın mı?
Dolduruyorum.
Ben varken sana düşmezsin kardeşim.
Ben ulti atıp parçalayacağım bunların hepsini.
Kankam o jete o arada yine çaktım ben yine. <laughs> İntikamımı aldım. Ayıktınız mı?
Kızlar acaba ne yapıyordur? <laughs>
Kızlar şu an çıldırma modundadır.
Şu an bir şey buldum. Çok gereksiz ama bir şey buldum.
Ben B'ye bakıyorum bu arada.
Ulti bastım, base'lerine gideceğim.
Sıradaki gelsin.
Abi sanırım A geldiler, haberiniz ola.
Nerede? A mı?
Ama adamlar arkamdan koşmuş ya.
Lan lan lan.
Nerede?
Yoru arkada. Ulti var yok mu? Özgür. Ulti kişiyi vurman lazım. Arkada jet var Özgür. Arkada jet var Özgür. Sal orayı, arkada jet var oğlum. Arkanda geldi Özgür.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay ben senin 80-80.
Jet indirildi.
Bey transferi yaptım orada.
Spike yerleştirildi.
Gördüm sen
Orada. Vurdun beni kaldırdın. Arka.
Toprağa dön.
Kaldır koş kaldır koş kaldır. Gelecek o da.
Görevin daha bitmedi.
Koru.
Ah, İyiymiş.
Abi patlıyor, hızlı girmeliyiz.
He yine verdim ya.
Geçmiş olsun.
Bir düşman kaldı.
Çöz çöz çöz.
Çözdüm çözdüm yoksa GG.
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 Tek tabanca.
Nasıl ya?
Ay ucundan ucundan ucundan.
Burası operatör sevdesin diye mi oldu bunlar şimdi?
Öf, bir başladın mı önünü
Yok
Bilmiyorum abi, eğer
alamıyorlar senin hiç.
çözelim diye oldu ama yetişmedi.
Bir tane.
Ben de operatör çekeyim mi?
öyle olsa zaten ben direkt alır operatörü kaçardım. Ahmet abi desen atabilir misin?
Ahmet abi çekeyim mi?
Yani öyle şeyler düşünme yani.
Bana gelmedi. Ver bana silah ver.
Ya <laughs>
Ay almadım
Silah ver.
iste iste.
almadım.
Atsana. Bana da atsana.
Tamam ben aldım Ahmet'e. Ahmet'e ben aldım, ben aldım Ahmet'e.
Bana da at.
Dikkat edin.
Kanka bana almadın. Başkasına ısmarladın.
A'ya bakıyorum la ben bu sefer.
Emo'yu ısmarladın.
Cool sen değil misin oğlum? Sana aldım işte.
Ben aldım abi.
Kanka
Allah Allah.
Chat'e bak. Ben aldım.
bana aldığını Emo'ya at.
Az önce lan ben de aldım Ahmet az önce Ahmet'e.
Herkese dağıtıyorum çünkü oğlum ya. Bir susun hele. Bana almadın yani sonuç olarak öyle diyeyim ben sana.
A temiz duruyor. Ses yok.
B'de de yok. Mid'de de yok.
Bekleyin abi o zaman. Bekleyin.
B B B B.
Mid abi.
B'de ses var.
Mid mi B mi?
B B.
Mid be.
Çekilin yolumdan.
Hay senin Odin'ini.
Sus.
Gidiyorum.
Yerde kal.
Ya çok vurdum alırsın.
Ahmet aldık bu oyunu bu arada.
Bir düşman kaldı.
Nice oğlum. Kam solda bekle, vuracağım onu.
Düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu.
Adam Odin.
Bütün kuşlar Odin çekmiş.
O işte seni küçük sıçağın.
Sıkamaz kankam.
Hayatları ne anlamsız.
Dolduruyorum.
Bari bana versinler.
Ahmet abi gel operatörünü alabilir miyim?
Ben operatör
Deniz abi bana ne gelmiyor.
Teçhizat lazım.
Saldım. Saldım saldım al. Al.
Dur bir dakika.
Teçhizat lazım.
Bana at şimdi.
Teşekkür ederim.
operatör çekeceğim şimdi.
Teçhizat lazım.
At.
Abi benim yok, yetmiyor.
Dur dur benim var. Var.
Ben de operatör çekeceğim.
Gizem'in sevgilisi son panda mı? Ahmet B mi bakıyorsun? Oğlum Ahmet 3 operatör var lan.
Ne?
Ne güzel. Ne...
4 kişiyiz.
Bunu da sikeyim ya.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Özgür çıkma oradan.
B'ye girdiler.
Özgür çıkma. B mi?
Abi B'ye girmişler. Mid'den giriyorum Deniz abi.
Ya oynadığınız oyunu ya.
Spike yerleştirildi.
Oğlum siz hepiniz niye operatör çekiyorsunuz abi?
Kanka habersiz oynuyoruz o yüzden böyle oluyor.
Bir dakika abi.
Görüş kısıtlanıyor.
Ya git oğlum bari oradan pikle Allah'ım, buraya geliyorum oraya geliyorsun ya.
<laughs> Bomba patladı.
Emo. Oğlum kendine gel Emo. Çıldırtma insanı ya.
Dikkat dikkat. Eğlence bitti. İndi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Onları öldürmek için güzel silahlar seçin.
Salın operatörleri abi.
Biraz sevinirler. Silah var.
Oğlum al al al. Ahmet al
Abi
Silah var.
şunu Ahmet.
geldi.
Silah lazım.
Silah var.
Ahmet sen şunu al. Vandal'ı şeye ver. Emo'ya ver. Vandal'ı Emo'ya ver. Ahmet. Abi benim sabrımı mı sınıyorsunuz?
Bir dakika.
Versene şu silahı. Gel burada operatör var.
Silah var.
Al o operatörü. Git B'ye bak. Emo sen de mid'e bak.
Savaş.
Ortadan. Özgür de bizi sevleyecek her türlü. O ultim var. Ona göre hemen info verin oynayalım. Adam akıllı ses vermeden oynayın. Emo bir daha uyarmam seni. A temiz duruyor.
B B B. B'de de.
Ahmet'e de git B'ye bak diyesin. Gelir mid'e bakar ya. Sessiz.
Vurdum.
Ahmet vurdun onu.
Spike yerleştirildi.
Nice. Ulti var mı? Özgür ulti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Özgür ulti. Ahmet'e de B'ye bak diyor. Bravo ya.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Özgür. Ultin var değil mi?
Var abi. Az önce mikrofonu kapatmam gerekti.
Gel sen benimle gel abi. Gel abi sen benimle gel. Ahmet A'ya mı bakıyorsun? Nereye bakıyorsun? Ona göre oynayacağım.
A'ya bakıyorum A'ya.
Emo. Emo git mide. Emo mide git. Şey yap. Adam görürsen pik atma. Geri dur tamam mı? Vurabilecek pozisyondaysan affetme vur.
Tamam.
A. A.
Özgür pik atma oradan.
A.
Hepsi mi?
Döneyim mi abi?
Koş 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 koş.
En az, en az, en az.
A dön A dön. Tamam geldi. Emo aşağıdan gir. Emo aşağıdan gir.
Burası.
Abi Ahmet abi kaldır.
Burada Jet. Kaldır kaldır kaldır.
İndi.
Jet gitti.
Kaldırabilirsem kaldıracağım da gidemem.
Kaldır.
Görüş kısıtlanıyor.
Çok uzak kaldı.
Oğlum kaldırman lazım.
Zıplayalım.
Haydi. Phoenix aşağıdan geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kolsuz oldum Allah'ım.
Bakın şimdi.
Abi yoru 108.
Gel de ağzının hepsine doldurayım o.
Son 30 saniye. Taraf değiştiriliyor.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Ananı sikeyim dur.
Dolduruyorum.
Ahmet abi tabanca atsana. Ekmek bıçağını.
Git la buradan.
Burayı terk et.
En sonu ben bunların grubuna gideceğim. <laughs>
Bu köpeğin buradan ne geziyor lan yoru?
Şeyde ya hepsi mit.
Ananı avradını bombayı saldırayız buradan ya.
Abi.
Burası. Burası.
Canı yok.
Oyala. Oyala. Sokma oradan.
Bir düşman kaldı.
Eğlence bitti.
Neredeler?
Kanka burada bir yerde.
Yol orada da orada da.
Gördün mü orada mı? Nice oğlum.
Yüzüme bak. Ve yanında olduğumu unutma. Hızlı ol.
Saldıranlar kazandı.
Ekle.